Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Cem.
Ben Onur.
Bugün Onur'la birlikte bu aralar çok efsane, çok tutulan bir oyun olan Clash Royale oynayacağız. Biliyorsunuz daha önce de oynadık. Benim büyük bir galibiyetim var böyle, yani hani küçük bir hezimet var orada. Böyle tartışmalı pozisyonlar.
Bu arada şunu söyleyeyim. Ben de Pekka'yı açtım. O son bölümden sonra.
Eyvah!
Ama kullanmayacağım.
<laughs> Para verip mi açtın?
Tamam mı? Ya bir 2000 altın vermiş olabilirim, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi sadece Cem yazıyorum.
Evet tamam, ben de geliyorum hemen klandan.
Ve yakala. Evet.
Aldım sanırım. Evet.
Bunu bir rövanş maçı olarak görebilirsiniz sevgili kardeşler. Bu arada farkındaysan 5. arenadayım.
Büyü Vadisi'ne geçmişsin sen.
Hani ya sen pek bilmezsin oraları ama.
Vay, ben daha görmedim. Henüz görmedim buraları arkadaşlar.
Evet. Hadi ben başlıyorum o zaman.
1402 olmuş.
Sen geçen gün laf ettin çünkü. Vay efendim işte ben bekleyenleri hiç sevmem de öyle sonradan geliyorlarmış da falan da filan da.
Defansif oyuncuları sevmiyorum.
Ben severim vallahi. Hiç affetmem. Bak şimdi şöyle de güzel bir taktik var. En arkaya koyduktan sonra ilerlersen hiç değilse bir tane daha askeri ekleyebilme fırsatın doğuyor. Ve bu şekilde elimde hiç değilse sana bir tane daha olsa vurabilecek asker barındırmış oluyorum.
Evet.
Bu da benim daha sonradan <laughs> keşfettiğim bir yöntem. Şu an için bir adım beni öne taşımış olan bir saldırı yöntemi diyebilirim. Ama tabii ki bu neleri değiştirecek onu da bilahare göreceğiz. Şimdi bizim yakışıklı cadımız ilerlerken ben sana arkadan bir de balon göndereyim istersen.
Uf, onu hiç sevmiyorum işte.
<laughs> Bak şu an senin mesela barbarlar ona ne kadar saldırsa da bizimki çocuklar güzel bir saldırıyla
Patladı ya, baksana, bir de çok fena alıyor, can alıyor.
o iyi koyuyor. Şimdi ona laf yok.
Evet, bu bir yenilginin galiba şeyi oldu.
Aa, hiç belli olmaz. Geçen gün de öyle oldu. Son dakikada çok
PK'yı atamadım. Henüz PK'yı atamadım.
atsan ne olacak? Ortasına koyduğumuz Valkyrie böyle indiriyor hepsini işte. <laughs> Valkyrie yapamaz.
PK'ya bir şey yapamaz Valkyrie.
Ama yapacak.
Bu arada Valkyrie enteresan bir hikaye ya.
Valkyrie şey ya, aslında oyunun sevilmeyen çocuğu gibi geliyor bana. Yani onu tamam bir şekilde var oyunda ama hiçbir zaman tam tutunamadı. Clash of Clans'da da öyle. Sevilmeyen, istenmeyen çocuk Valkyrie. Yani sürekli üstüne bir update'ler ediyorlar. Sürekli bir şeyler yapıyorlar ama hiçbir yerde vardığını söyleyemem. Derken arkadan bir tane belki prens göndermemiz bizim için bir galibiyetin. Aa, niye böyle şeyler yapıyorsun? O zaman ona ben yardım göndersem de pek bir şey değişmeyecek nasılsa. Sen o bombacıyı ne yaptın oraya? Neden tek başına gönderdin?
Ya <laughs> gelemedi işte, gördünüz oldu.
Kesin onun arkasından bir şey gelecek. Ben gelemedim. Pekka mı gönderecektim onu?
Evet.
Neyse hala var en azından orada bir askerlerimiz, bir şeyler. Ben senden bir atak bekliyorum şu anda. Bakalım ne yapacaksın? Merakla bekliyorum.
Oradan bu kadar abandığına göre kesin Pekka'yı Mekka'yı sen buradan çıkacaksın diye düşünüyordum. <laughs> Tam olarak da yaptım. Güzel bir savunma oldu galiba. Üstüne bir de Valkyrie'yi koyalım da Valkyrie'ye de ayıp olma. Aa, bombacı mı gönderdin sen oradan?
Ama yediler bombacıyı.
Ha, yerler.
Yediler yanlış yere atınca.
Yediler.
Yok, doğru taktikler, doğru hareketler edemediğim için, atamadığım için.
Ya şimdi bırak, oynamayı bilmiyorum demiyor da. <laughs>
Bu maçın hakkı senin canım, hak ettin yani.
Dur bakalım, daha işler belli olmaz. Daha bir dakika var uzatma süreleri. Uzatma sürelerinde her şey bitti mi?
Ne uzatması, sen öndesin şu anda. Uzatma, öndesin abi.
Uzatma olmaz mı öyle olunca?
Uzatma olmaz. Bir baksana, bir kapak, bir kulemi aldın sen benim.
Oo, oley.
Yani işte geç kaldım. Şunu yapmak için geç kaldım. Yanlış bir stratejiydi.
Evet olsun. Şu an durum neredeyse 1-1 diyebiliriz. Bunun bundan sonraki bölümünde de tahmin ediyorum bir rövanş maçı yaparız. Good game diyorsun. İyi oyundu.
<laughs> Sinirli surat yaptım ben de.
Bravo. Bir de tamam, yani bunu seriye döndürebiliriz.
Evet, bence ki bakalım.
Bu tamamen sizin yorumunuza. Hani
Bekliyoruz, yorumlara yazın beğendiyseniz arkadaşlar. Clash Royale çekmeye devam edelim Onur'la.
devamını. Genel olarak söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bay bay.
Hoşçakalın.
Ne yapıyorsun?
Bu sefer yapmadım ya.
<laughs>
Bu sefer gelmedi aklıma bir şey.